Ramazan Hoca'ya çok üzüldük. Ebu Hanzala Hoca'nın muhibbanı olduğunu söyleniyor. Fikriniz nedir? Ya Ramazan Hoca kendisini okuyarak yetiştirmiş bir kardeşimiz. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Sabit bir cemaat üzerine durmuyor. Ben biraz seyrettim. O yüzden yani ortaya karışık diyelim hareket ediyor. Alparslan Kuytulu da sevdiğini söylediği bir sohbetini ben dinledim. Filanı da sevdiğini, Seyyid Kutub'u da sevdiğini, yani böylelerinden fetva alınmaz. Fetva merci değillerdir. Çünkü onları seven onların kitabını okur, onların fikirlerini alır. Halbuki Ebu Hanzala'nın, Alparslan Kuytulu'nun, Seyyid Kutub'un ehli sünnet vel cemaate zıt çok fetvaları ve fikirleri vardır. İlim insanın dinidir. İnsan kendi bölgesindeki takvalı insanlardan dinini öğrensin. Allah muhafaza, yanlış bir akideye saplanır insan dinden çıkar. O yüzden yani uzak durulmasını tavsiye ederim. Senin bildiğin, güvendiğin sağlam bir hoca varsa onu dinle. O senin için daha faydalıdır. Biz şahsımızda 100 kişi varsa 99'unu dinlemiyoruz yani.